Bir zamanlar karı koca bir çift yaşarmış. Çok istemelerine rağmen bir türlü çocukları olmuyormuş. Kadın bir gün ihtiyar bir büyücüye gidip ona bir çocuk sahibi olmak istediğini söylemiş.
Üzülme kızım. Her şeyin bir çaresi var. Al sana bir tohum tanesi. Bu tohum tanesini bir saksıya ek. Sonra da bekle. Ne olacağını göreceksin.
Kadın çok sevinerek teşekkür etmiş. Büyücüye bu iyiliği karşısında biraz para vermiş. Sonra doğruca evine giderek tohum tanesini saksıya ekmiş. Sabırla saksının başında beklemeye başlamış. Çok geçmeden saksıda laleye benzeyen iri bir çiçek açmış. O an içinden ne kadar güzel çiçek diye düşünmüş ve henüz yaprakları kapalı duran çiçeği öpmüş. O anda çiçeğin yaprakları açılıvermiş. Çiçeğin bir köşesine büzülüp oturmuş parmak boyunda bir çocuk duruyormuş. Kadın büyük bir şaşkınlıkla minicik kızı avucuna almış.
Ne kadar da minik bir çocuksun sen. Senin adın Parmak Kız olsun.
Kadın parmak kızın beşiğini ceviz kabuğundan, yatağını menekşe yaprağından, yorganını da gül yaprağından yapmış. Parmak kız yeni hayatına kolayca alışmış. Geceleri kendisi için yapılan yatakta uyur, gündüzleri masanın üstünde oynar, şarkılar söylermiş. Bir gece parmak kız beşiğinde mışıl mışıl uyurken pencereden içeriye çirkin bir kurbağa girmiş. Küçük kızın bir ceviz kabuğunun içinde uyuduğunu görmüş.
Vırrak, ne kadar minik ve güzel bir kız. Oğluma çok iyi bir arkadaş olur.
Kurbağa ceviz kabuğunu kaptığı gibi girdiği pencereden dışarı çıkmış. Evin hemen yakınında bir bataklık varmış. Çirkin kurbağa ile oğlunun evleri bu bataklıktaymış. Çirkin kurbağanın oğlu da kendisi gibi pis ve çirkinmiş. Babasının getirdiği küçük güzel kızı görünce çığlığı basmış.
Vırrak, vırrak. Bağırma, kızı uyandıracaksın. Uyanırsa korkudan kaçıp gidebilir. Vırrak.
Babayla oğul kurbağa parmak kıza kalacak bir yer yapmaya karar vermişler. Baba kurbağanın aklına çok güzel bir fikir gelmiş.
Küçük kızı derede yetişen nilüfer yapraklarından birinin içine oturtalım. Etrafı sularla çevrili olacağı için bir yere kaçamaz.
Baba kurbağa parmak kızı alarak beşiğiyle birlikte yaprağın üstüne bırakmış.
Sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte parmak kız da uyanmış. Evinde olmadığını fark edip korkuya kapılmış. Üstünde durduğu yaprağın etrafının suyla çevrili olduğunu anlayıp ağlamaya başlamış.
Neredeyim ben?
Baba kurbağa ve oğlu parmak kızı almak için yanına gitmişler.
İşte yeni arkadaşın. Bataklığın dibinde size çok harika bir ev hazırlıyorum. Vrak!
Baba ile oğul kızın yattığı ceviz kabuğundan yatağa almışlar, kızı yaprağın üstünde bırakıp yüzerek evlerine dönmüşler. Bu sırada derede yüzen kırmızı balıklar baba kurbağanın söylediklerini duymuş. Bir bataklık kurbağasının bu kadar güzel bir kızı alıp onu üzmesine gönülleri hiç razı olmamış.
Merak etme küçük kız, seni kurtaracağız.
Hep beraber kızın üzerinde oturduğu yaprağın sapını dişleriyle kemirip kopartmışlar. Böylece serbest kalan yaprak akıntıya kapılarak oradan uzaklaşmış. Parmak kız bu şekilde yeşil yaprağın üzerinde yol alırken onu gören kuşlar parmak kıza hayran olmuşlar.
Ne kadar güzel bir kız. Üstelik de minicik.
Parmak kız bu şekilde yol alırken oradan geçmekte olan büyükçe bir mayıs böceği parmak kızı görmüş. Parmak kızı kaptığı gibi uçup bir ağaca konmuş. Bir anda kendisini bir ağacın üzerinde bulan parmak kız korkuya kapılmış.
Sen nasıl bir böceksin böyle? Neden beni buraya getirdin?
Ben bir mayıs böceğiyim. Senin gibi bir böceği ilk kez gördüm. Bu yüzden arkadaşlarımın da seni görmesini istedim.
O ağaçta oturan diğer mayıs böcekleri biraz sonra parmak kızı görmek için misafirliğe gelmişler. Mayıs böcekleri parmak kızın güzelliğini çok kıskanmışlar ama hiç belli etmemişler.
<laughs> Ne kadar komik bir yaratık.
Ne kadar da cılız öyle, kanatları bile yok. Ay ne kadar da çirkin. Yüzüne bakılır gibi değil.
Dilediğin yere gitmekte serbestsin. Senin gibi çirkin bir şeyin bizim yanımızda olmasına gerek yok.
Parmak kız o yaz tek başına yaşamış. Açlığını ve susuzluğunu çiçeklerin öz sularını içerek gidermeye çalışmış. Aradan çok uzun zaman geçmiş. Hava soğumaya başlamış. Parmak kızın giysileri yazlık giysiler olduğu için çok üşüyormuş. Uzakta bir tarla görünüyormuş. Tarlanın üzeri samanla örtülüymüş. Parmak kız uzun bir yürüyüş sonunda tarlaya ulaşmış.
Samanların altında bir tarla faresinin yuvasını bulmayı başarmış. Parmak kız bir lokma yiyecek bulma ümidiyle evin kapısını çalıp bir arpa tanesi rica etmiş. İyi yürekli tarla faresi onu içeriye almış. Parmak kız hemen içeri girmiş ve farenin yiyecekleriyle karnını bir güzel doyurmuş. Tarla faresi bu minik kızı çok sevmiş.
Bana her gün bir masal anlatırsan, kış bitene kadar burada benimle yaşamana izin veririm.
Parmak kız bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş.
Bugün bir komşum ziyarete gelecek. Onun durumu benden daha iyidir. Eğer onun yanına gidersen çok rahat edersin. Ama onun gözleri çok iyi göremez. Bildiğin en güzel masalları anlatıp onu ömür boyu oyalaman gerekecek.
Biraz sonra sırtında kadife kürküyle bir köstebek gelmiş. Parmak kız köstebeği pek beğenmemiş ama evlerine gelen konuğu mutlu etmek için bir şarkı söylemeyi kabul etmiş.
Uç uç böceği, yarın düğün olacak. Annen sana terlik pabuç alacak.
Köstebek doğru dürüst göremediği bu kızı çok beğenmiş ve evine götürmeyi kafasına koymuş.
Kendi evimden buraya kadar toprağın altından bir tünel kazarak geldim. İsterseniz aynı yoldan geri dönüp size evimi gösterebilirim.
Parmak kız çok istekli değilmiş ama fare kabul edince o da köstebeğin teklifini kabul etmiş. Tünelin içinde biraz ilerlemişler. Bu sırada yerde yatan bir kırlangıç görmüşler. Kanatları yanına düşmüş, başı ve ayakları tüylerinin arasına sokulmuş, kıpırdayamaz bir haldeymiş.
Ben gelirken bu kuş burada değildi. Yukarıdaki delikten az önce düştü sanırım.
Ormandayken etrafında uçuşup cıvıl cıvıl ötüşen kuşlardan birini böyle çok hasta bir halde görünce parmak kız çok üzülmüş tabii. Fare ve köstebeğin görmediği bir anda kırlangıcın yanına dönmüş ve alnına bir öpücük kondurmuş.
Bu kuş belki de yaz aylarında benim için neşeyle öten kuşlardan biridir. Eğer öyleyse ona çok şey borçluyum.
Hadi parmak kız, seni bekliyoruz.
Fakat gece hiç uyuyamamış. Saman çöplerinden bir örtü örmüş ve koridora gidip kırlangıcın üzerine örtmüş. Yorgan olarak kullandığı nane yaprağını da ıslatıp kuşun başına koymuş.
Lütfen hemen iyileş tatlı kuş.
Ertesi gece Parmak Kız kırlangıca bakmaya gitmiş ve onu gözleri açık bir şekilde bulmuş.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Bana öyle iyi baktın ki yakında hiçbir şeyim kalmayacak. Tamamen iyileştiğim zaman ben de arkadaşlarımın yanına sıcak ülkelere gideceğim.
Dışarısı çok soğuk. Sıcacık yatağında yatıp bir an önce iyileşmelisin.
Parmak Kız bunları söyledikten sonra çiçek yaprağıyla su getirip kırlangıca içirmiş. Sonra da onun kanadını bir çalıya çarparak nasıl yaralandığını dinlemiş. Yaralı kırlangıç arkadaşları kadar hızlı uçamamış ve yorgunluktan buraya düşmüş. Sonunda ilkbahar gelmiş. Güneş yeniden toprağı ısıtmaya başlamış. Kırlangıç artık Parmak Kız'a veda etme zamanı geldiğini biliyormuş.
Benimle birlikte ormana gelmek ister misin?
Seninle gelebilmeyi çok isterdim. Fakat tarla faresi arkadaşım çok üzülür. Onu yalnız bırakamam.
O halde hoşça kal Parmak Kız. Belki bir gün yine karşılaşırız.
Parmak Kız gözleri yaşlarla dolu kırlangıcın gidişini izlemiş. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte Parmak Kız'ın derdi de artmaya başlamış.
Artık yaz geldi. Kadife kürklü köstebek seninle evlenmek istediğine göre hazırlık yapmalısın. Sana çok güzel giysiler hazırlamalıyız.
Kış geldiği zaman toprağın altındaki evimde benimle birlikte yaşamaya hazır ol parmak kız.
Parmak Kız yer altındaki soğuk ve karanlık hayatına başlamadan önce son bir kez güneşi görmek için dışarı çıkmış. Tam içeriye gireceği anda başının üzerinde bir kuş sesi duymuş. Başını kaldırıp da baktığında çok sevdiği kırlangıcı görmüş. Parmak Kız kırlangıca köstebekle zorla evlendirileceğini, yer altında güneş görmeyen bir evde oturmak zorunda kalacağını anlatmış.
Kış yaklaşıyor. Sıcak ülkelere gitmeye hazırlanıyoruz. Lütfen bizimle gel. Sen benim hayatımı kurtardın. Bu iyiliğinin karşılığını vermek isterim.
Parmak Kız bu kez kırlangıcın teklifini kabul etmiş. Böylece kırlangıçla Parmak Kız ormanların, denizlerin, karla örtülü dağların üzerinden uçup gitmişler. Sonra iki dost sıcak ülkelere gelmişler. Buralar öyle güzel yerlermiş ki güneşi daha parlak, gökyüzü pırıl pırılmış.
İşte evime geldik. Sen de en güzel çiçeklerden birini seç.
Burası çok güzel bir yer.
Kırlangıç Parmak Kızı çok güzel bir çiçeğin üstüne oturtmuş. Bu güzellikler içinde Parmak Kız çok mutluymuş.
Yaprağında oturduğu çiçeğin içine baktığında birden hayretler içinde kala kalmış. Çiçeğin içinde cam gibi pırıl pırıl, bembeyaz ve küçük bir adam oturuyormuş. Adamın boyu bir parmak kadarmış. Omuzlarında parlak kanatları, başında ise altın tacı varmış. Bu inanılmaz adam o çiçeğin perisiymiş. Oradaki her çiçeğin bir perisi varmış. Yakışıklı peri hayatında ilk kez kendi boyunda bu kadar güzel bir kıza rastlıyormuş.
Senin adın nedir güzel kız?
Benim adım Parmak Kız.
Peri başındaki tacı çıkartmış ve parmak kızın başına takmış.
Benimle evlenirsen buradaki tüm çiçeklerin kraliçesi olursun. Çok mutlu bir hayat yaşarız.
Parmak kız yaşadığı onca kötü olaydan sonra böylesine güzel bir yerde yakışıklı bir periden bu teklifi duyduğu için çok sevinmiş. Peri parmak kızın ellerini tutmuş. İşte o anda parmak kızın omuzunda iki tane kanat belirmiş. Parmak kız artık periler kraliçesiymiş. Birlikte mutlu ve çok uzun bir hayat sürmüşler.